Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, bugün Çad'da Hacer Gegin adlı su kuyusunu açmak için toplandık. Bu hayra vesile olan siz değerli bağışçımızın yardımı ve dualarıyla Çad'ın Zentan Mebruk köyündeki 450 sayıda kardeşimiz artık temiz suya kavuşacaklar. Yüce Rabbimiz bu güzel ameli gerçekleştirdiğiniz için ömrünüze sağlık, sıhhat ve esenlik versin inşallah. Bu amel bağışçımızın ve ailesinin günahlarına kefaret olacak, sevapları sadaka-i cariye olarak onların amel defterlerine yazılacaktır. Temiz suya erişimde zorluk çeken Çad halkı bu hayırlı ve bereketli su kuyusu bağışı ile kalplerinde derin bir mutluluk hissetti. Allahu Teala sizi ve sevdiklerinizi cenneti ile mükafatlandırsın. Allah Celle Celaluhu burada bulunan herkesi Efendimizin hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Tirmizi İlim 14 hadisi şerifini düstur edinenlerden eylesin. Allah rızası için yaptığınız bu bağış birçok insana hayatına dokunacak ve onlara umut olacaktır. Ömrünüzden bereket hiç eksik olmasın, kalbinizde yaptığınız sevapların huzuru ile dolsun. Değerli bağışçılarımız, artık bu güzel sadaka-i cariye su kuyusunun açılışını gerçekleştirebiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.